Şu YouTube'a bir alışamadım. Neyse. Bugün biraz yoğun geçti. Kahvaltımı zaten paylaştıydım. Öğlene ne yedim? 2-3 tane zeytin yedim. Akşama da tavuk yaptım. Bir tavuk göğsünü tüm yaptım. Ve yanına salatalıklı domates dilim. Onu yedim, bitirdim. İlk günümü böyle kapatıyorum. Haftaya tartıyı paylaşacağım. Bu arada ben tartıyı paylaşmayı unuttum. 93,5 çıktım. Yani 81 kilodan 93,5 biraz fazla geldi bana. Ama beklendik bir durumdu. Zaten elbiselerim dardı bayağı. Giyemiyorum yeni aldığım elbiseleri. Öyle bugünü böyle kapatacağım. Yarın da bakalım, inşallah daha fazla paylaşabilirim. Ama bir türlü şu YouTube'a alışamıyorum. Instagram'a gene paylaşıyorum böyle ama YouTube'a da alışmaya çalışacağım. Hadi hayırlısı. Ben şimdi dizi bakmaya başlayacağım. Kocam bir gelsin. Kızı yatırmaya gitti, bir türlü yatmıyor. Yattı mı? Yatmamış. Birazdan herhalde ben de uğrarım. Ağlıyor. Hadi bye.